İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. A101 marketlere 30 Temmuz 5 Ağustos arası gelecek ürünlerin ön kataloğu çıktı. Haftanın yıldızları ürünleriyle karşınızdayız. 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde Yurdum Egem'den Riviera zeytinyağı 500 ml 56.90'dan 30 liraya düşüyor arkadaşlar. Yine 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde Marmara Birlik doğal salamura siyah zeytin çeşitleri 800 gramlık 46 liradan 25 liraya düşüyor. Ekici tam yağlı süzme peynir 400 gramı 35 liradan 28 liraya düşüyor arkadaşlar. Murat Bey sürmeli tam yağlı beyaz peynir 400 gram kasede 47 liradan 37,5 liraya düşüyor. Torku sade kakaolu tahin helvası 500 gramlık 36 liradan 26 liraya düşüyor arkadaşlar. Eti Lifalif yulaf ezmesi 500 gramlığı 20 liradan 15 liraya düşüyor. Eti Lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi 350 gram 20 liradan 15 liraya düşüyor. Hayat su 5 litreliği 11 liradan 8 liraya düşüyor arkadaşlar. Kaşıkla dana etli Kayseri mantısı 500 gramlık paket 27,5 liradan 20 liraya düşüyor. Torku dana kasap sucuk 400 gramlık 50 liradan 43,5 liraya düşüyor arkadaşlar. Eti pizza kraker 76 gramlık paket 3,5 liradan 2,75'e. Eti finger bisküvi 900 gramlık altılı paket 30 liradan 20 liraya düşüyor. Eti gong mısır ve pirinç patlağı 64 gramlık 4,5 liradan 3,5 liraya düşüyor. 30 Temmuz 5 Ağustos arası A101 marketlere gelecek haftanın yıldızları ürünleriyle karşınızdaydık. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.